Biz olmuyoruz.
Aynen öyle. Aynen sizin dediğiniz gibi.
Araba yaptılar.
Ve Robben hazırladı.
Yani
Sadece gol vuruşu kaldı Depay'a.
bugünkü tarz bir oyunda böyle bu kalitede bir oyuncu sinirlenebilir. Yani hiçbir istediği olmuyor, arkadaşlarıyla uyum sağlayamıyor, sürekli bir hareket halinde olmasına rağmen istedikleri gerçekleşmiyor. Buna rağmen şu gösterdiği profesyonelliğe bak. İşte takdir edilmesi gereken futbolcu.
Hollanda böylece grup birinciliğini tam anlamıyla garantilemiş oldu.
Gel, git kardeşim
Şili'yi mağlup edecek. Ve artık Hollanda A grubundaki rakibini bekliyor. Büyük bir ihtimalle Hırvatistan ya da Meksika olacak.
Gel kardeşim.
Şili'nin rakibi de çok yüksek bir ihtimalle Brezilya olacak. İkinci turda.
Ama yine de futbol bu. <laughs> Belli olmaz diyor.
Yüksek bir ihtimalle tabii.
Tabii ki ne sürprizler oluyor ama olmaz diye düşünüyorum ama tabii ki yani.
Brezilya büyük şansa sahip.
Eller.
Son saniyeler değerli seyirciler.
Eller.
Alexis Sanchez.
Koş aslı geliyor.
Sanchez ortaladı. Ceza alana doğru. Şili yüklenmeye devam ediyor. Valdivia. Belki de maçın son atağı. Geriye doğru. Diaz. Aranguiz ve maç bitiyor. Hollanda kazanıyor ve Hollanda iki sıfırla gülüyor. Grup birincisi oluyor.
Gel.
Sevgili